Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ego Story 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. bölümde falanız herhalde şu an. Hatırlarsınız ki kaç bölümdür süren ve bitmeyen savaş. Dünya ikincisiyiz bak. Dünya ikincisi. Hindistan ne yapmış ya? Hindistan hiçbir şey yapmamış. Hiç büyümemiş. Ama dünya birincisi. Yani şu an istese Pakistan'ı, Bangladeş'i, Myanmar'ı, ki bizim ilişkilerimiz de çok iyi. Endonezya ile savaşlar şu an. Sonra Nepal'dir, Bhutan'dır, Bangladeş. Bunların hepsi Afganistan'dır. Çin'e bile savaş ilanı alır ha. Ama işte akıllarına gelmediyse. Osmanlı formlama yoluna gidiyoruz. Şu Amerika'ya bir baktım, bu nedir? Bu nedir şu an? Obje diye Amerika kıtasıyla da çok iyi ilişkilerimiz var. Mesela diplomasi bakımından Türkiye olarak yani ya biz Yemen'le savaştaymışız. Fransa ile ilişkilerimiz çok kötü. Yani onun dışında kötü olan Rusya ile biraz kötü. Eksi 2'ymiş ya, bayağı kötü. Eksi 2 bizim için. Afrika devletleriyle de kötü ama zaten Afrika bizim için sıkıntı değil. Mısır zaten bize. Aa, Mısır bize değil. Değil mi? Değilmiş. Ya ben geçen bir tane harita açtım, onunla oynuyordum arkadaşlar. Mısır bende. Buradan alışkanlık oldu. Artık bu şey serisine şeyine bir son da vermek lazım. Orduları da getirelim. Yani aniden bir şey olacak. Aslında getir şu burada devlet açtı dedik ya, Irak. Bir pat diye bağımsız olacak. Biz böyle yani kalacağız ortada. Yani şu sınır bütünlüğünü kurmak çok mu zor ya? Ya kendime kızıyorum aslında yani. Mısır'dan bir sonraki Irak ya. Ben niye bu kadar büyük bir vasal devlet açmak? Yani aslında yani biz savaşa hiç müdahale etmeyelim. Pakistan buraları alsın. Biz işimize bakalım ya, değil mi? Bence arkadaşlar yani ben öyle bir düşüncedeyim. Evet, öyle yapalım. Pakistan zaten buraya gelecek. Eyaletler bize ait. Bize verilmek zorunda. Ne yapayım ben zaten bunların galiba osuruktan eyaletlerini yani. Tamam, ordularımız gitmesin oraya, boş boşuna zarara girmeyelim biz de. Kapatalım şuraya iki tane. Buraya da kapat, burayı da kapat. Sadece öyle gezeceğiz, tamam. İstediğin kadar fethet. Pakistan geldi.
Ben yine de orada bir savunma yapayım yani. Türkiye'yim ya. Türkiye'yim ya. Bu kadar pes etmem ben ya. Diyarbakır'dan da bir Siirt'e Mirt'e gelelim. Ya bunlar kim ki bizi bu kadar geriletebilecek bir güce mi sahip ki? Gel tekrar Diyarbakır. Diyarbakır'ın tüm gücünü sömüreceğim. Hiç kullanmayacağım ama bu yerleri. İran'a inat. Hepsini Azerbaycan'a veriyorum. Bu da benden müjde olsun diyeceğim. Azerbaycan'da bizim çok kötü ilişkilerimiz var. Yeah, oralet. Nasıl yapabiliriz ki ya? Arkadaşlar bir fikir arıyorum. Kendi kafamda bir fikir arıyorum. Bu bizim eyalet sayısı niye artmış? Onu bir kısalım. Oha! Bir saniye. Aynı öyle şey yaptım da tepki verdim de. Biz affedersin ne bok yedik de Vietnam'ın arkasına düştük. Neden gidiyor bizim puanımız? Biz nüfusta geriyiz. Ekonomide zaten geriyiz. Prestij. Oha bayağı düştük. Vietnam bizi geçecek, ne yaptık ya? Adamlar durdukları yerde duruyorlar. Biraz Tayland'dan pay almışlar. Oo. Ne yaptılar ki? Neyse savaş bitsin, biz geri yerimize oturacağız. Onlar güçlenmedi, biz güçsüzleştik. Çaycı'na gittim. Oralet muzlu. Kalmadı gitti karpuzlu. Arkadaşlar burada hepinizin yeni yılı kutlu olsun. 4. Ya Irak. Senin etin ne budun ne? Sen şu benim ülkemden orada gezdirmeyi bırak hele. Oo, Mısır bayağı güçlenmiş. Alırız ya Mısır, ne bir sınırda yani 1900'larda çıkarttı diye de güçlü demiyoruz. Düştü oralar hep. Oo, Pakistan iyi şey. Şimdi bu İran iyi bir direniş gösterdi Pakistan'a karşı da. Arkadan biz geliyoruz. O da bir şey mi? Allah yapma yok. Sen İran bittin. Kaç bölümümüzü yedi arkadaşlar ya. Bence bu bölümümüz de yiyor yani şu an. Çatır çatır yiyor bölümümüzü. Ben bunu sormam. Ben bunun hesabını sorarım. Size böyle vasal devlet yapacağım size. Hele bağımsızlık edin de ben size. Hatta yeni karar aldım. Ben bunları vasal ihlak edeceğim. Bu da benden buraya böyle yazdım. Ben bunu yazdım. Bir yazsam mı ya? Unutuyorum.
Pakistan'la anlaşma imzalamasını beklemeyeceğim. Pakistan kaç eyalet almış? 85'e çıkarmış eyaletlerini yani. Şu an artı 70'teyiz biz. Bunlar nasıl gidiyor? Bu kimdir şu an? He, şunları ya boşver, bunları al git. Orayı da Pakistan aldı. Ben imzalıyorum. Vasallaştırma tasarrufu yap. Tazminat al. Bir de <laughs> eyaletlerini al. Oh ne güzel dünya. Vallahi hayat bize güzel. Keşke Tehran bizde olaydı be ya. Tamam vasalımızsın sen ne ki ya. Tamam sen şu an Pakistan'la savaştasın. Ben gelmem seninle savaşa. Acımayacağım sana bundan sonra. Sen bana nasıl acımadın? Neyse vasallar nerede vasal? İran'dan para alma. Senin de artık bir rayına oturtmak lazım. Yoksa sen burada bağımsızlaşıp gideceksin. Artık biz düzeldik kardeşim ya. Ne oldu ya aniden? Pakistan yapma bunu bana. Oh. Ha, İran. Ağzına tüküreyim İran senin. Çok iyi ilişkilerimiz vardı bizim yoksa onlarla. Biz bunları bari tehdit edek ya adam gibi edek. Daha yani Bağdat'ta da ordu bırakalım. Ediyorsak biz bir tehdit yapıyorsak bir iş doğru yapacağız. Geldim. Bıy, sen bana ordu çıkardın. Ağzına tükürdüm. Üf, iyi ordu çıkıyor o Amman'dan. Öyle böyle değil. Ağzına tükürdüm Yemen. Oh. Şam'dan da iyi ordu çıkıyor. Ya sen kim? Sen kim Türkiye ile savaşmak kim ya? Sen kim Amman'a girmek kim? Şam'a girmek kim ya? Daha uzattırdım da ben bunu. Daha söverdim de ben bunu. Ama balls. Ha, geldim. Gelelim fasulyenin iyi faydalarına. Biz kötüleri okumayız. Bir tane krediyle sen öyle cart curt yırtarım. Yemen. Neyse arkadaşlar, Yemen'le de barışımızı imzalayalım. Bu bölümü de maalesef burada bitirelim artık. Yapacak hiçbir şey yok. Tazminatlarını ödemişler. Ha bir de bunları ihlak ettikten sonra videomuzu bitirelim. Hatta kayıt edelim. Laps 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 laps. Kaydet de. Irak ultimatum ihlak talebi 14.000. Ben bağımsızlık verirler diye düşünmüştüm. Bitti. Biliyor musun?